Çok ciddi, çok büyük bir yangın. ABD tarihinin en yıkıcı yangını bu. Ve Barbaros Tapan karşımızda. Sevgili Barbaros, merhaba.
Merhaba, merhaba stüdyodaki konukların hepsine.
Şimdi basın, ABD basını zaten yayınlarına devam ediyor. Can kaybı arttı. Bugün öğlen yaptın, yine CNN Türk'e bağlandığında verdiğim bilgiler çok gerçekten kıymetliydi. Orada ne olup bittiğini net anladık yayınlarınla. Şimdi dedin ki hem bir yandan hala yangın söndürülemedi. Bir de yani o yangının olduğu bölgeden çok daha uzakta olanlar da ciddi etkileniyor. Kar tanesi gibi kül yağıyor. Yani nefes almak da çok zorlaştı. Son durum nedir Barbaros?
Bu sabah itibariyle hala değişik bölgelerde yangın devam ediyor. Kontrol altına almaya çalışıyorlar tabii ama bu çok zor çünkü bu Santa Ana rüzgarı dediğimiz rüzgar bazen öyle bir şiddetleniyor ki saatte 100 kilometre hıza bile çıkıyor. O zaman da ne kadar alanda insan gücü de olsa, teknik gücünüz de yüksek olsa havadan karadan yapacağınız müdahaleler çaresiz de kalıyor. Az önce belediye başkanı Karen Bass'ın açıklamalarını dinledim ben de. Onlar da itfaiye birimlerinin özellikle an itibariyle bütün değişik bölgelerdeki çıkan yangınlara müdahale hala ettiklerini ama bazen tabii bu sonuçta çok doğanın artık insanlara bazen doğa öyle bir afet yaratıyor ki siz çaresiz kalıyorsunuz. Ne yazık ki yapacak bir şey olmuyor. İnsan gücüyle sonunda bu işler oluyor. Söndürmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Çok uğraş, emek var. Meksika'dan destek ekip geldi. Kanada'dan destek ekip geldi. Değişik yakın eyaletlerden itfaiye birimleri geldi. Ümit ediyoruz en kısa zamanda bitsin diyoruz ama bir iki gün daha devam edecek çünkü hava raporundan alınan bilgiye göre bu Santa Ana rüzgarları pazartesi hatta salı gününe kadar devam edecek şehirde.
Yani Barbaros, peki şöyle hala yardım bekleyen insanlar var mı? Yani orada şimdi sen çok uzun yıllardır orada yaşıyorsun Los Angeles'ta. Biliyorum çok önemli böyle Hollywood yıldızlarıyla da yakınsın, yani yakın dostluğun var senin. Çok özel röportajlar hep yayınlıyorsun Kanal D'de, CNN Türk'te. Yani şimdi hiç konuştuğun ünlü isimler oldu mu? Bölgedeki yardım bekleyenler var mı hala?
Şöyle ünlü isimlerden öyle çok konuştuğum olmadı. Çünkü şu an itibariyle herkes kendi derdine düşmüş durumda. Özellikle burada insan sağlığı çok önemli. Can kaybının olmaması önemli. Son bildirilere göre zannedersem 11 kişi hayatını kaybetmiş bu yangınlardan dolayı, yaşanan bu felaketten dolayı.
Onun dışında hava kirliliği çok sıkıntı yaşıyoruz. Hava kirliliği, bu yangın sebebiyle çıkan dumanlar, küller şehrin dört bir tarafına rüzgarın da etkisiyle düşüyor böyle küçük kar taneleri gibi. Tabii burada bir sürü insanın kronik hastalığı var. Nefes alma zorluğu çeken insanlar var. Sağlıklı bile olsanız bu size çok ağır şekilde belki ileride hasar bırakıcı şeylere neden olacak. Dediğim gibi 7 değişik bölgede çıkan bir yangından bahsediyoruz. Bakın Los Angeles yüz ölçümü olarak İstanbul'un neredeyse 2 katı, 3 katı büyüklüğünde bir şehir. Bir andan bir yerde başlayan bir yangın bambaşka bir yere çok hızlı bir şekilde gidebiliyor. O anda da oraya müdahale etmek inan hiç kolay olmuyor. Orada da bir yaşam oluyor. Orada da insanların evleri, iş yerleri, hayatları var. Bunlar bir anda evlerini terk etmek zorunda kalıyorlar. Telefonlara mesajlar geliyor ve bu çok az bir sürede oluyor. Diyorlar ki işte yanınıza şunları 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 alın ve orayı acil terk edin. Tabii bu da bir kaosa yol açıyor. Yollar tıkanıyor. Arabalarını alamadan çıkanlar oluyor. Arabalar yolların üstünde kalmış. Ben gördüm binlerce araç. Bunlar bu sefer ne oluyor? Çalışanların işini de etkiliyor. Dozerler gidiyor, yolları açmaya çalışıyor. Yani kaos üstüne kaos yaşanıyor burada.
Bir de böyle yağmacılar da var bölgede şu an. Değil mi Yunus?
Evet, yağmacı.
Evet. Barbaros.
Evet, yağmacılar şöyle, yağmacılar denediler, hala da deniyorlardır ama şimdi burada sokağa çıkma yasağı oldu iki bölgede. Bu Paradise bölgesi ve Altadena bölgesinde. Bu iki bölge en çok zararı gören yerler. Özellikle bu Malibu tarafındaki bölge saat akşam 6'dan sabah 6'ya kadar oraya giriş çıkışlar yasak. Zaten orayı da polis güçleri, ulusal güvenlik dediğimiz güçler geldi. Federal hükümet onları da yolladı. Onlar tarafından bir nevi o mahalleler yanmış bile olsa korunuyor. Çünkü yağmacılar fırsattan istifade gidip insanların kalan eşyalarını almak istiyorlar. Şimdiye kadar da Los Angeles Polis Departmanı'nın açıklamalarına göre 60 kişiye yakın insan yakalandı. Artı siz orada yaşasanız bile o saatlerin dışında çok az bir süreniz var. Eğer eviniz oradaysa, geride yanmış bir ev bıraktıysanız çok az bir sürede o da yaklaştırıyorlar. Eğer siz oraya girerseniz eviniz olsa bile size yine kanunen yakalama emri var. Tutuklanabilirsiniz. Bunun para cezası var. Yani şu an o bölgelerde öyle kontrol altına alınmış durumda.
Evet. Şimdi bu yangını kim söndürecek, nasıl söndürülecek Mesut Hocam, hemen geliyorum.
Yani hala devam ediyor. Korkunç görüntüler var. Bir yandan şimdi Kanada'dan Yunus değil mi destek geldi?
Meksika.
Evet, Kanada'dan, Meksika'dan
Başka nereden var destek?
Meksika ve
bunların
Meksika'dan mı?
yakın eyaletlerden.
uçakları yardımcı oluyor
Meksika çok yakın.
Hı hı.
yangının söndürülmesinde.
Türkiye'den bir destek gider mi?
Gidebilir de çok uzak, mesafe uzak.
Ben o su yok meselesini anlamadım. Trump öyle dedi ya. Yangın söndürecek su yok diye.
Devam, su yok, mesele değil. Denizden alabilirler. Ben bir soru sorabilirim.
Okyanusun kıyısı değil mi burası?
Şimdi okyanustaki suyu kullanma konusunda şöyle uzmanlar bunun çok mümkün olmadığını söylüyor.
Mesut Hocam geliyorum.
Tuzlu sunun oraya atılmasıyla birlikte bunun hem söndürme konusunda hem de oradaki habitata zarar verme konusunda çok etkili bir çözüm olmadığını, yani yeraltı su kaynaklarını kullanmaları gerektiğini söylüyorlar. Donald Trump'ın işte söndürecek su yok açıklaması bir anda ortalığı tabii siyasi olarak da karıştırdı. Hatta Kaliforniya valisi Gavin Newsom da bir açıklama yaptı ve bunun soruşturulacağını, neden yeterli derecede su kaynağının bulunamadığı konusunda. Bunların hepsi ciddi tartışma konusu ama şöyle bir argüman da sunuluyor. Deniyor ki bu tür bir büyüklükte yangın, yani çok hızlı büyüyor, çok fazla yeri etkiliyor, farklı 5-6 yerde çıkıyor. Hani dünyanın neresinde olursa olsun, hangi itfaiye olursa olsun, ne kadar su kaynağınız olursa olsun zaten yetmezdi gibi karşı bir argüman sunuyorlar.
Ben katılmıyorum ona. Ben bir soru sorabilir miyim?
Barbaros Bey mi? Buyurun.
Barbaros Bey. Şimdi Barbaros Bey, gerçi Yunus kardeşimiz de oradan geldi ama buradaki eğer hukuken bakıldığında Amerika Birleşik Devletleri federal bir devlet ve sizin de ifade ettiğiniz gibi bütün federal eyaletlerin buraya yardımı gerekiyor bir. İki, kamu düzeni açısından şu anda 8 gün kaldı ama Biden yönetimi bundan sorumlu. Şimdi diyor ki ben zararı karşılayacağım, federal devlet bir şekilde yardım edecek. Ancak sigorta şirketleri de iflas etmiş durumda. Burada yönetilemeyen devlet imajı veriyor. Amerika gibi büyük bir devlet bir force majeure dediğimiz yangın beklenmeyen bir haldir. Ve dünyanın en büyük hava kuvvetlerine sahip olan, ben havacı olarak anlayamıyorum, bu yangını niye söndüremiyor?
Bu arada az önce arkadaşlarım bir görüntü verdi ekrana.
İhmal var mı bunda?
Tekrar verelim. İtfaiyenin, ABD itfaiyesinin çaresizliğini gösteren anlar. Yani çantanın içine su dolduruyorlar ve o çantalarla su taşıyıp söndürmeye çalışıyorlar. Yani işte ABD itfaiyesinin
Çok kısa bir şeye dikkat
Yani hava kuvvetleri
çaresizliğinin
çekebilir miyim?
bunu yapamıyor mu?
görüntüsü var. Hı, evet.
Meksika'dan tamam güzel bir şey, Kanada'dan gelmesi. Dünyanın en büyük yangın uçak filosuna sahip olan ve bunu dünyaya satan bir Amerika.
Niye bu kadar aciz kaldılar diyorsun?
Sadece uçak değil, helikopterler dedi.
Ben Yunus Bey'in fikrine şöyle katılmıyorum. Deniz suyu da kullanılıyor.
Bu söylenenler komutanım, yani benim fikrim değil, söylenenlerden bahsediyorum.
Biz de kullandık. Hayır, yani o bir gerekçe değil.
Şu anda ağlıyorlar mı peki?
Şimdi devlet kusursuz sorumluluğundan sorumludur hukuken. Amerika Birleşik Devletleri gibi bir devlet burada halkını koruyamaz duruma düştü. Milyarlarca dolarlık zarar var. İnsan kaybı var ama en önemlisi şu, bıraktığı iz, işte sağlık sorunlarından tutalım. Şu anda Amerika yönetilemeyen bir devlet, başarısız devlet pozisyonunda.
Komutanım çok ironik bir benzerlik yok mu Fulya, müsaade edersen?
Siz nasıl karşılanıyor buradaki?
Şimdi değerli gazeteci büyüğümüz Los Angeles'tan gelişmeleri aktarırken bir ifade kullandı. Dedi ki orada oturanlara, oranın sakinlerine bir mesaj gidiyor ve derhal evinizi terk edin deniliyor. Birkaç eşya bile almadan çıkmak zorunda kalıyorlar. Geride sadece enkaz kalıyor.
Hiçbir şey yok.
Herkesi aynı anda tehdit ediyor. Suyun yanındalar ancak suya erişemiyorlar. Hiçbir şey fayda etmiyor. Gazze. Birkaç dakika içerisinde bir mesaj geliyor size. Bölgeyi acilen boşaltın veya boşaltmayın. Gökyüzünden bir kağıt parçası düşüyor. Güvenli bölgeye şuraya gidin. Gidiyorlar, orası da şeye dönmüş durumda. Gazze biliyorsunuz Akdeniz'e kıyısı olan bir şerit.
Yerle bir edildi.
Diplerinde bir şey var, deniz var ancak suyunu içemiyorlar. Amerika Birleşik Devletleri Gazze'nin yani 6 Ekim'den bu yana, yani yaklaşık 400-450 günden bu yana yaşadığının sadece küçük bir simülasyonunu çok küçük bir bölgede yaşıyor aslında.
20 milyar dolar harcamış. Silah.
Yani şu ana kadar duyduğum her şey bana oranın küçük bir simülasyonunu hatırlatmaktan öteye geçmedi. Tabii ki de hiçbir masumun canını yanmasını istemeyiz. Ama şu yangın çıktığı zaman işte orada da yaşlı, kadın, çoluk, çocuk, erkek bakmadan nasıl tehdit ediyorsa, o yangın nasıl durdurulamıyorsa Amerika Birleşik Devletleri'nin çok lokal bir bölgesinde küçük bir Gazze simülasyonu görüyoruz adeta yani.
Mağdur durumda oldu.
Bütün bu anlatılanlar onu gösteriyor. Tabii öte yandan buna işte önlem alınabilir miydi, alınamaz mıydı? Hep bütün tartışmalardan ari olarak söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri yayından önce sevgili Yunus çok önemli bir ifade kullandı. Dedi ki maddi anlamda en büyük yıkıma uğradığı yangın tehdidiyle karşı karşıya. Amerika bununla mücadele etmekte zorlanıyor. Ama bir bakıyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde global call yapan, bizim devletimiz aciz kaldı, dünya gelsin buraya müdahale etsin diyen ve bu acı üzerinden siyaset devşirmeye çalışan bir gruptan henüz bahsedemiyoruz. Bu da açıkçası bizi bir kere daha düşünmeye sevk etmesi gereken bir nokta olduğunu düşünüyorum.
Birkaç şey söyleyebilir miyim
Evet.
Bu Marmaris'te Yangınındaki yapılandan
o ekleme açısından?
Tam olarak ondan bahsediyorum Hasan abi.
sonra.
Şimdi ilk gün bu olaylar olduğunda yetkililer çıkıp, itfaiye yetkilileri çıkıp şunu söylemişti. Bizim bu yangınla başa çıkabilecek yeterli itfaiye erimiz, itfaiye çalışanımız yok diye. Bir kere bu daha ilk günden aslında olayın çaresizliğini çok net göstermişti. Hatta bugün yine Los Angeles itfaiye şefi şunu söyledi. Şehir, yani hani Los Angeles Belediyesi, Los Angeles şehri bizi yarı yolda bıraktı, bizi başarısızlığa sevk etti. Çünkü işte yeterli fon alamıyorlar, yeterli ekipman, yeterli bu noktada itfaiye eri. Yani 5 gündür yapılan açıklamalar aslında başarısız olduklarını kabul ediyorlar ve bununla savaşacak yeterli ellerinde imkan olmadığını söylüyorlar. Bu dünyanın en zengin şehirlerinden birinin düşmüş olduğu bir durum. Şimdi Mesut Hocam'ın söylediğine de hemen kısa bir katkı yapayım. Mesela biz Hawaii'de çok ciddi yangınlar görmüştük, Maui'de.
Evet, evet.
Geçtiğimiz aylarda Kuzey Carolina'da ciddi bir
Kanada'da da oluyor böyle zaman zaman.
kasırgadan sonra görmüştük. İşte Florida'da görüyoruz bunu. Bu noktada insanlar zaten ciddi sıkıntı yaşıyor hocam. Yani maddi olarak devlet şunu demiyor. Kuzey Carolina'daki vatandaşlarım hangi neyiniz yıkıldıysa eviniz, dükkanınız hepsini yeniden yapacağım demiyor. Hawaii'dekilere neyiniz varsa ben karşılarım demiyor. Hatta Kamala Harris çıkıp şunu demişti. Herkese 750 dolar veriyoruz demişti. Çok büyük eleştiriye sebep olmuştu seçim öncesinde. Yani ciddi tepki göstermişlerdi. Yani Amerika'da şöyle bir şey yok.
Orada
Ne yandı
Yani o yanan
özür dilerim.
yıkıldıysa ben yaparım.
evlerin durumu ne olacak Yunus?
Şimdi şöyle mesela Trump bununla ilgili bir...
Malikaneler yandı.
Tam o noktada işte Trump bize Biden bir külliyat bırakıyor dedi. Kül bırakıyor. Yani bunu nasıl karşılayacağız?
Yani devlet mesela karşılayacak mıymış bu
O da panik halinde. Bu acaba
Şimdi Fulya şunu
malikaneleri?
bir şekilde Trump'a da bir şey mi, kötü bir miras mı bırakmak istiyorlar?
söylediler. Şunu söylüyorlar. İlk önce Fulya'nın sorusuna cevap vereyim. Federal hükümet dedi ki, yani Joe Biden'ın başkanlığını yaptığı federal hükümet dedi ki ben Kaliforniya eyaletinin 180 gün boyunca masraflarını karşılayacağım. Ama bu şu anlamına gelmiyor. İşte Mesut Hakkı Caşın'ın 32 milyon dolarlık malikanesi yandı. Biden bunun parasını cebinden vermeyecek. Sigortan var mı? Var. Ne kadarını karşılayacaksa sigorta şirketi.
Ama 6 aydan sigorta kesmiş ilişki.
Şimdi bir o sorun var, yani bu da büyük skandal. Çünkü geçtiğimiz yılda sigorta şirketlerinin bazılarının birçok insanın sigortasını iptal ettiği ortaya çıktı. Bazılarının da sigorta primlerini aşırı yükselttiği ve onların da yenileyemediği ortaya çıktı. Trump da şunu söyledi birkaç gün önce, dedi ki birçok çevrede sigorta şirketlerinin iflas edeceği ve bütün bu masrafları karşılayamayacağı konuşuluyor dedi. Şimdi sigorta şirketleri burada bir hani zarar payı ölçer. Yani burada 5 kişi 6 kişiyiz, altımızın evinin de yanacağını hesaplamaz. Birinin ikisinin hesaplar, ona göre bir bütçesi vardır, ona göre bir gücü vardır. Şimdi burada 10 bin yapı yıkıldığında oradaki sigorta şirketi bunu karşılayabilir mi? Mesela Donald Trump diyor ki karşılayamayabilirler. Yani burada bir ciddi onların da devletten yardıma ihtiyacı olabilir.
Aynen öyle.
Bu arada canlı görüntüler gelmeye başladı.
Şimdi,
Amerika Birleşik Devletleri'nden yangından görüntüler geliyor an itibariyle.
evet.
Gördüğünüz gibi alevler, dumanlar cayır cayır yanıyor Los Angeles.
Bizdeki gibi bir garanti fonu var mı acaba?
Yani devletin...
Melekler şehri cehenneme döndü ve yangın söndürülemedi. Dün Yunus reklam arasında sanki sen şey mi dedin, %8'i falan mı söndürüldü dedin? O kadar küçük bir orandan bahsediyorsun.
Şimdi onu söyleyeyim. Dün %8'di. Şimdi en büyük yangın şu Palisades bölgesinde çıkan.
Ha, %8'di değil mi?
Zaten en büyüğü o, en çok zarar veren o. Toplam bu arada 38 bin dönüm yanmış durumda Los Angeles bölgesinde ki bu Manhattan'ı biliyoruz.
Evet.
New York'un merkezi.
Hı.
İki katı, yani iki Manhattan yanmış gibi bir alan yandı şu an Fulya.
Ya Barbaros, sen bugün yayında ne dedin? Yeni Kapı'dan şöyle düşünün dedin. Yeni Kapı'dan Sarıyer'e kadar bir hattın yandığını düşünün dedin.
Şimdi evet, doğru şöyle, çünkü burada 7 tane ayrı bölge var.
Doğru mu? O kadar büyük bir alan.
Orada yanan bütün dönümleri hesapladığımızda, bir araya getirdiğimizde 164 bin dönüm gibi devasal bir <laughs> rakam ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani ben örnek vererek, yani seyircilerimiz daha iyi anlasın diye İstanbul üzerinden o örneği verdim. Hemen hemen o büyüklükte bir bölge. Tabii bunlar hepsi aynı alanda değil. Tekrar ifade edelim. Ayrı ayrı yerlerde.
Aha, toplam yanan alan.
Yunus Bey de söyledi. Palisade yangını zaten o ilk çıkan bölgelerden bir tanesi. Ana merkez üslerden bir tanesi. Bunun yanında benim yaşadığım yere de çok uzak olmayan, yani arabayla en fazla buradan yarım saat 40 dakika uzaklıkta Altadena bölgesi var. Pasadena'nın hemen arkasında. Altadena bölgesi en büyük zararı alan yerlerden biri.
Oo. Barbaros, siz mesela şu an etkileniyor musun?
Yaklaşık 7.000 kişinin evi gitti oradan.
Evde balkona çıktığın zaman.
Şimdi tabii sokağa çıktığım zaman havanın kalitesinin çok düşük olduğunu anında hissediyorsunuz.
Ya.
Dediğim gibi o yukarıdan habere bir şeyler yağıyor. Mesela bir kafeye oturun, bir dışarıda açık alanda oturun.
Değil mi o?
Üstünüz başınız bir anda böyle beyaz küçük küçük tozcuklarla, o kül taneleriyle dolar.
Hmm.
Şu anki durum öyle.
Ya. Evet.
Bir soru sorabilir miyim?
Barbaros, bu arada yine konuklarıma döneceğim ama yine o televizyonları bize gösterir misin, kanalları? Yani ABD basınında nasıl yayınlar yapılıyor, ne anlatıyorlar, son bilgiler neler, o haber kanallarından an be an bir görelim. Onlar ne veriyorlar şu an. Hasan Hocam, sizin bir sorunuz var galiba.
Evet.
Şey yapayım o zaman.
Tamam.
Bir soru soracağım
Biraz, o
Sen açana kadar
da.
zaman şeyi çevirmem lazım.
televizyonu. Tamam.
Okey, tamam.
Tamam. Barbaros Bey'den merak ediyorum bu bilgisi var mı diye.
Buyurun Hasan Hocam.
İşte Türkiye'de bazı çevreci yazarlar Bu konuyu anlatırlarken şöyle yorumlar yaptılar.
Duymaz, duymayabilir. Hı hı.
Bu işte efendim dağlardan gelen <coughs> şiddetli rüzgar, önlenemez rüzgarın etkisiyle böyle bir fan etkisi yapıyor ve yanıyor. Ve dolayısıyla buraya müdahale edilemez. Bu yangını kimse önleyemez. Sadece hani yerleşim yerlerine gelirken hani yönünü değiştirmek için bir çaba içine girilebilir diye şeyler paylaştılar. Gerçekten mesela Amerika'da, medyada işte efendim bu tartışılıyor mu? Yani bu yangın aslında hep oluyor. Çünkü daha önceden oldu. Los Angeles yangınları oldu.
Evet, bunu Yunus da cevaplandırabilir Hasan Hocam.
Kaliforniya yangınları oldu. Bu yangınlarla ilgili tartışmalarda ya evet biz bize dokunmayacağı sürece işte efendim ormanlar yanabilir ama bize yaklaşırsa müdahale edelim diye mi bakılıyor? Ben onu merak ediyorum.
Şimdi Hasan Bey ikiye ayrılmış durumda. Çünkü bu olay siyasileşti dedik ya, yani daha ilk günlerinden tabii Donald Trump'ın müthiş bir etkisi var bunun siyasileşmesinde. Direkt olarak Kaliforniya valisine, Los Angeles Belediye Başkanı'na saldırdı. Hani burada haksız bir şekilde saldırdı demiyorum. Ama o saldırıyı o yöne doğru koyunca mesela bugün CNN gibi, Washington Post gibi, işte New York Times gibi daha demokratlara yakınlar şöyle başlıklar atıyor. Kim olsa engelleyemezdi. Nerede olsa engellenemezdi. İşte 100-150 kilometre saatte hıza ulaşan rüzgarlar işte buradaki olayı neredeyse imkansızlaştırdı.
160 kilometrede çıkan, evet.
Ondan dolayı yapamaz diye. Fox News'e, diğer muhafazakar kanallara bakıyorsunuz. Onlar acayip eleştiriyor. Yani verip veriştiriyor bunların hepsine. Yani nereye inanacağımızı şu an hani bilemiyoruz.
Peki şu olabilir mi?
İkisi de var.
Bazıları diyor ki bu işte kundaklama var. Yani ne kadar ki yağmacılar varsa ha,
Hemen onu cevaplandırayım Mesut Hocam. Biraz önce konuştu polis şefi basın toplantısında, hatta Barbaros Bey de dinlediğini söylemişti. Ben de baktım. Dediler ki aktif bir soruşturma devam ediyor. Her ihtimal masada, hiçbir ihtimali yani bırakmıyoruz.
var demek.
Yani burada hani gruplar mı, kişiler mi, kundaklama mı?
Ki Amerikan basınında yakalananlardan bahsediyor. Kundaklama esasında polis yakalamış.
22 kişi gözaltına alınmış.
Gördüğünüz gibi.
Ama bunların hepsi tabii kundaklamadan değil, işte hırsızlık, yasa dışı bir şekilde özel mülke girme, bazılarında uyuşturucu madde bulma, bunlar da var ama hani o soruşturma devam ediyor. Şu an şunu diyemiyor 5 gün sonra yetkililer. Hayır kardeşim, burada kundaklama yok, tamamen doğal afet diyemiyor. Burada bir kundaklama ihtimali de hala konuşuluyor.
Yunus ya bugün